Ah, ah, ah. Çabuk kırıp koyarsınız. Kuru, koy, koyunca gelin eve, oldu mu? Kız ben şey yemek hazırladım.
Yok yok yok.
Niye?
Aa, gideriz biz.
Bu ekmeği ben yemiyorum biliyor musun Beyhan? Beyaz ekmek hiç eritemiyor.
Ha.
Hı hı, buğday. Ey gidi mürü, de ağı. Mücadele. Ha, Feyiz'e koyacaksın değil mi?
Hı hı.
Nuriye, Nuriye Akbay'ın çiçeklerini.
<laughs> Nuriye Akbay'ın çiçeklerini. Ha ha.
Ee, buradakileri de çek.
Evet, çekerim.
Ben aslında içinde bir çektireyim de dedim. Böyle arkadaşlarıma göndereyim dedim böyle ama üstüm dur güzel çıkıyor mu kız?
Hmm. Nuriye abla nasılsın?
He, iyiyim kız, çok mutluyum.
Ha.
Beyhan, baksana çiçeklerime, güllerime ya.
Çiçeklerin de çok güzelmiş maşallah.
Hı hı.
Buraları seviyorsun herhalde sen Nuriye abla.
Çok seviyorum, çok mutluyum.
Köy, köyler çok güzel.
Yayla, şunlara baksana, şu güzelliğe baksana.
Evet. Evet, evet.
Orası da çıkıyor mu kız?
Hı hı, çıkar.
Oraya gideyim mi?
Ha, git oraya bak.
Oraya da gideyim dur.
Çok güzel yapmışsın buraları. Ellerine sağlık valla.
Allah'ım çok, çok güzel ya. Sen de ev yap da Beyhan.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bunları sana ben hepsinden veririm böyle.
Allah büyüktür inşallah.
Heh.
Ha, orası da çok güzel. Hepsi çok güzel maşallah.
Çocuklarıma göndereyim.
Çocuk.
Murat, Ümmühan öpüyorum sizi. Nuriş, Sema, Tuğba, Derya öpüyorum. Salih, Emine, Hale, Sare hepinizi öpüyorum.
Bütün çocuklara selamlar.
Bütün çocuklarıma, akrabalarıma bol bol selamlar.
Tanıdıklara, komşulara, herkese. Aleyküm selam.
Artık sonbahar geldi.
Evet, sonbahar geldi.
Havalar serinledi.
Havalar serinledi artık.
Arkadaşlarıma da bol bol selamlar.
Ve aleyküm selam.
Heh. Çıkıyor mu güzel? Ay bunlar da sardunyelerim. Sardunyelerim. Çıkıyor mu kız?
Evet.
Öne mi geleyim? Hı. Sarduşlarımı.
Çok güzel. Artık sonbahar havası geldi.
Evet artık.
Beyhan şurada üzümler kararıyor ya, o tarafa gideceğim. Dur.
<laughs>
Görsünler de hele. Ay, yağmur geliyor Beyhan.
Gelsin gelsin.
Yağmur da geliyor ya. Az suyu içelim.
Yağmur da geldi gelsin. Elmalar yerlere dökülmüş.
Hı, elmalar elmalar. Hep ziyan oldu elmalar. Benim komşularım gene gittiler bir yere.
Ha.
Arabaları yok. Geliyor. Ay Beyhan baksana kız.
Ay maşallah nasıl güzel orası.
Ay. <laughs>
Çok güzelmiş vallahi.
Maş. Ay. Gelin üzüm yemeye kız.
Vallahi üzümler de olmuş ha.
Hı hı.
Çok güzel ama nasıl da güzel olmuş Nuriye abla orası maşallah.
Hı hı, maşallah.
Aa,
Maşallah. Maşallah burayı buraya doğru çektiler ya.
he.
Daha <coughs> ah.
Şey güneş hani daha güneş görüyor demek.
Budamak lazım böyle.
Evet budayınca daha güzel oluyor demek böyle.
Hı. Hı hı.
Çok güzel olmuş.
Ben de çıkıyor mu?
Evet.
Abdullah'a atayım.
<laughs> Çok güzel.
<coughs> Çok güzel. Her yer güzel maşallah.
Evet evet. Allah köylerin her yeri güzel.
Vallahi çok güzel.
Ben şimdi gidiyorum Nuriye ablacığım.
Git git bana git. Git sen tamam da.
Yağmur ge- yağmur geliyor.
Atarsın şey. Tamam. İki gücü.